Merhaba arkadaşlar, ben İstatistik bölümünden 2. sınıfım Emre Kıraylar. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde okuyorum. Öncelikle istatistik verilerle alakalıdır. Biz verilerle uğraşıyoruz. Verilerle alakalı her şeyi yapıyoruz. Hayatımızın her alanında veri var zaten. Ve bu veriyi inceliyoruz. Verinin içine giriyoruz. Veriyi her alanda döküyoruz. Araştırma yapıyoruz. Onun dışında biz istatistik bölümü olarak hocalarımızla, arkadaşlarımızla bütün olarak bir aile gibiyiz. Yani herkesle çok samimi ilişkiler içindeyiz. Bölümümden, üniversitemden, her şeyden, olanaklarından, hepsinden memnunum. İstatistik bölümü çağımızın revaçta olan bölümlerinden biri. Gelecekte önü açık bir bölüm. İstatistik bölümünde Python yazılım dilini öğreniyorsunuz. Her üniversite bu değişse de bizim üniversitemizde Python'ı görüyoruz ve bununla alakalı her şeyi öğreniyoruz. SPSS öğreniyoruz uygulamalı olarak. İstatistik bölümü mezun olduktan sonra birçok iş imkanı sağlıyor. Veri uzmanı olabilirsiniz, veri analisti olabilirsiniz. Sen de iş hayatına atılmak istiyorsan seni de İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde bekleriz.